Bunu annemle Tuna abiye asla söyleyemem.
Ya benim için de zor olacak ama söylemek zorundayız. Üf, babamın tepkisini düşünmek bile istemiyorum.
Ya başka çaremiz yok. Bir an önce söyleyelim de bitsin.
E tamam hadi o zaman söyleyelim.
Ha, tamam ama anlaştığımız gibi sen söyleyeceksin.
Niye ben söylüyorum? Ben öyle bir anlaşma bile hatırlamıyorum.
Ya ben böyle bir şey söyleyemem diyorum, anlamıyor musun?
Ya, üf, ya benim için de zor olacak ama. İyi tamam ya ben söylerim.
Hadi hadi güzel. O zaman bir an önce söyleyelim de bitsin bu çile.
Ay tamam bir dakika dur. Benim bir önce kendimi toparlamam lazım.
Oo, hayret. Bugün evdesiniz çocuklar. Günlerdir eve girmiyordunuz.
Biz Eylül'e kadar ümidi kesmiştik sizden.
Size söylemek istediğimiz önemli bir şey var ama.
Aa, nedir? Söyleyin.
Kötü bir şey mi oldu? Doğru söyleyin. Gönül, kötü bir şey mi oldu? Bak ne oldu?
Tuna ne oluyorsun? Daha kız bir şey söylemedi. Bir dur.
Ben onun yüzünden anlarım Gönül, baksana ya.
Panik yapma.
Kötü bir şey var değil mi? Kötü bir şey, bak açık açık söyleyeyim. Bir dakika.
Ne oldu?
Ya bize kötü değil de sizi bilemedik.
Biliyorum kötü bir şey oldu ya. Yine kötü bir şey bizim için de olacak kötü bir şey. Ne oldu Merve ya? Kızım söyle.
Evet Merveciğim merak ettim ben de. Hadi güzelim söyle.
Şimdi yarın bizim mezuniyet balomuz var ya.
Hah. Hatırlattığın iyi oldu. Tuna senin takım elbiseni kuru temizleyiciye vermiştim. Onu al oldu mu unutma.
Alırım. Tamam tamam merak.
Heh işte baba hiç almana gerek yok onu.
Ne demek yok?
Aa, niye?
Ne giyeceğim ben baloda?
Biz sizin gelmenizi istemiyoruz.
Aa, Orçun.
Evet anne, istemiyoruz.
Aa, aa, tabii ki biz de geleceğiz.
Şaşırdınız mı siz?
Ne demek o? Geleceğiz.
Ya ama sınıfça bir karar aldık. Hiç kimsenin ailesi gelmiyor. Şimdi siz gelirseniz biz rezil oluruz.
Sizin bizim mezuniyet balosuna gelmeniz demek bizim hala çocuk olduğumuz manasına gelir.
Ne diyor bunlar Gönül?
Ne bileyim ben anlamadım ya.
Kızım o ne demek yani mezuniyet balosuna gelmeyeceksiniz?
Ya anneciğim hiç kimsenin ailesi gelmiyor.
Lamicimi yok. Biz geliyoruz o kadar.
Ya Gönül abla gelmeyin ya. Arkadaşlarımıza rezil oluruz. Hiçbirinin suratına bakamayız lütfen.
Bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen? Ya vallahi kızıyorum ama şimdi ha. Konu kapandı. Tartışmanın bir anlamı yok Merve lütfen.
Ekip iyice büyüdü.
Sayenizde en kalabalık aile de biz olacağız.
Merve haklı efendim. Kimsenin ailesi gitmiyorsa bizim de gitmememiz gerekir.
Sertaç sus.
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim?
Sertaç abi ilk defa çok haklı.
Ben her zaman doğrunun yanındayım Merveciğim.
Hı?
Sertaç Bey rica etsem hiç olmazsa buna karışmasanız. Şöyle biraz kenarda dursanız ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <clears throat> Tamam, tamam. Gelmeyeceğiz hadi. Hadi siz odalarınıza gidin artık.
Ne dedin Gönül sen?
Gönül Hanım ne diyorsunuz siz?
Ya tamam işte tamam. Ne güzel tamam. Çok şükür hadi.
Canım annem benim.
İstemiyorlarsa gitmeyiz canım.
Ha şöyle ya.
Nedir yani?
Şimdi Tuna dinle. Çocuklar bizim mezuniyet balosuna gitmeyeceğimizi zannedecekler. Ama biz gizli gizli gideceğiz ve bunları takip edeceğiz.
Yani inanamıyorum sana Gönül. Nereden düşündün bunu? Ya ben senin bu zekana aşık oldum zaten ya.
Herhalde bir şeyler düşünüyoruz biz de.
Müthiş fikir.
Gönül Hanım vallahi şaşırttınız beni zekanızla. Harika fikir.
Çocuklarınıza yalan mı söyleyeceksiniz? İnanamıyorum size. Buna asla müsaade edemem.
Bana bak, çocuklara bir şey söylersen seni parça parça ederim. Sus.
Ama hayatım bu doğru bir şey değil ki. Madem gitmek istiyorsunuz açık açık söyleyin.
Aa, söyledik Sertaç Bey, görmediniz mi? Siz de gördünüz işte. İstemediler bizi. Böyle bir şey yapmaya mecbur kaldık yani.
Ya Sertaç Bey, çocuklarımız mezun oluyor. Niye anlamıyorsunuz siz? Çocuklar bizi istemiyorlar oraya. Bir şekilde gitmemiz lazım. Ne yani görmeyelim mi çocuklarımız mezun olurken? Bir selfie çekmeyelim mi yani orada?
Ay Orçun ya, şu ailelerimizin mezuniyet balosuna gelmemiz çok iyi oldu.
Evet, ikna edemeseydik yanlıştık.
Sertaç abinin de hakkını yemeyelim ama.
Ya böyle durumlarda çok işe yarıyor.
Kimsenin ailesinin gelmemesi, bir tek bizimkilerin gelmesi çok saçma olurdu.
Aynen. He, sen bu arada karar verdin mi ne giyeceğine?
Ben annemin düğünde giydiğim elbiseyi çok beğendim. Çok içime sindi, onu giyeceğim.
Yani sen tüm yıl boyunca mezuniyet için elbise baktın ve sonunda annenin düğününde giydiğini mi giymeye karar verdin?
Ya evet, ne varmış bunda? Hem birazcık tutumlu olmak lazım. Elbiseyi de çok beğendim. Bir elbisenin bir kere giyilmesi çok saçma. Cambridge Lisesi Kate Middleton bile aynı elbiseyi Royal Wedding'de dördüncü kez giymiş. Ben mezuniyet balosunda ikinci kez aynı elbiseyi giyiyorum yani, çok mu?
Ya, iyi canım, sen bilirsin.
Biz kahve içmeye çıkıyoruz.
Tamam çocuklar, tamam.
Ya aman asmayın suratınızı. Hem biz size baba fotoğraf yollayacağız.
Evet, canlı yayın yapacağız size.
Hı.
Canlı yayın aynı şey mi Orçun? Çok üzüldük yemin ediyorum. Yani hiç beklediğimiz bir şey değildi bu. Ben yani istiyorum yani çocuğumu gideyim orada göreyim yani.
Ben de. Yani seni öyle güzel elbiselerin içinde böyle dans ederken görmek varken ben fotoğraflara mı bakacağım? Aman neyse ben susayım. Konuşunca kötü oluyor.
Neyse çocuklar, madem istemiyorsunuz gelmiyoruz biz de yani. Sonuçta bu sizin gününüz. Saygı duymak zorundayız biz de.
Bafetimbi Gomis.
Sertaç sus.
Dayanamıyorum hayatım.
Sertaç abi iyi misin?
Bafetimbi Gomis Merveciğim.
Tamam ya, anladık şampiyon oldunuz da yeter.
Neyse çocuklar, hadi siz gidin. Tutmayalım sizi de ha.
Evet, biz gidelim artık.
Hadi güle.
Hadi görüşürüz.
Bebeğim güle güle.
Hadi.
Bay bay.
Güle güle.
Canım.
Gomis. Oley.
Sus. Ay böyle işte bu ne yapayım?
Siz bir doktora gitsenize Sertaç Bey. Hakikaten iyi gelir belki yani. Gönül! Gönül bak ne buldum bak bak. Bak.
Aa, ne yapacaksın dürbünü?
Çocukları izlerken lazım olur diye düşündüm ya. He?
Aa, Tuna o kadar uzakta olmayacağız ki. Ben yakında olmak istiyorum, yakından görmek istiyorum çocukları.
Hayatım arazi şartlarını bilmiyoruz. Belki çok yakına yaklaşamayabiliriz. O yüzden uzakta kalırsak hani buradan bakarız, durumu görürüz diye söylüyorum yani.
Yaklaşırız, yaklaşırız. Onlar fark etmez bile. Müzik var, ışıklar var, gürültü. Oo, hayatta fark etmezler bizi.
Eminsin yani.
Eminim tabii.
Tamam, almıyorum ben bunu o zaman.
Ama çok istiyorsan al canım. Nedir? Küçücük bir şey zaten. Al yanına o zaman.
Böyle kapatınca şey oluyor.
Hı.
Şu tersten bakınca çok komik oluyor. Huu, Gönül. <laughs>
Efendim gelin gerçeği söyleyelim çocuklara, bu plandan vazgeçelim.
Sertaç sus. Vazgeçmek yok.
Bakın yakalanırsak ömür boyu konuşmazlar sizinle.
Ay Sertaç Bey, herhalde biz de çocuklarımızın duygularına önem veriyoruz değil mi?
Siz ağzınızı açmayın, susun, hiçbir şey karışmayın. Bizim için yeter. Rica ediyoruz, ne olursunuz. Özlem sen de geç kalma yarın da Allah aşkına bir yerde buluşalım. Yani bir beraber gidelim oraya, sıkıntı olmasın.
Ben niye geç kalıyorum ya? Ben niye geç kalıyorum ki? Sen kendi karına söyle. 10 saat sürüyordur hazırlanması.
Ne münasebet, ne münasebet. Benim kıyafetim aylar öncesinden hazır. Bir saatte hazır olurum ben.
Özlem, niye saçma sapan konuşuyorsun? Gönül bir saatten daha önce hazır olur. Ben ikinizi de gayet iyi biliyorum. Sen 10 saatte sen zor hazırlanırsın.
Bizim bu ayrıntıları bilmemize hiç gerek yoktu Tuna. Sağ ol.
Bence de gerek yoktu. Ama sen car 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 konuş, ben konuşunca kötü oluyor değil mi? Sertaç kalk. Gidiyoruz.
Kalktım hayatım. Efendim gerçekten Özlem'in hazırlanması çok uzun sürüyor. Yalan mı söyleyeyim? Hadi duymasın şimdi.
Hadi Sertaç Bey siz şey yapın da hadi.
Gidiyorum.
Yürü.
Buyurun. Tuna bak bakayım nasıl olmuş.
Çok güzel olmuş. Güzel gayet.
Sade ama değil mi biraz?
Tamam.
Sade.
Bence iyi, gayet iyi. Bu sadelik yeterli yani karne günü için bence gayet güzel olmuş yani.
Böyle karne günü için sade ama sen bir de beni akşam gör. Çok şık bir kıyafetim var. Çünkü bugün benim günüm. Giyineceğim, süsleneceğim, püsleneceğim.
Yani çok süslenmene gerek yok yani. Ben şey açısından diyorum yani sade olmakta fayda var yani. Yani nerede şey yapacağız ya ondan yani şey.
Bana bak. Sen Selami geliyor diye hala triplerde misin?
Ne alakası var Gönül? Ben onu çoktan açtım yani. O açıdan söylemiyorum ben. Niye?
Ne açıdan söylüyorsun?
Hayır yani şey yapma, fazla şey yapma diye söylüyorum. Yani hani tam ama yani hayatım sen her halinde güzelsin.
İstediğimi yaparım. Giyinirim, süslenirim. Sana ne?
Yani ben o yani şey açısından diyorum yani tam o açıdan değil yani. Hani bir de yani
Sade olsa bir sadelik şeyi oldun sen.
ne yapmak istiyorsan öyle yap Gönül. Ne diyeyim yani şimdi sana?
Neyse ben bir Merve'ye bakayım.
Ben de Orçun'a bakayım. Bunlar bugün karne günü ya. Yani ne giyecekleri belli değil. Serbest bir şey giyeceklermiş. Ne giyeceklerini bulamamışlar zaten.
Okulda iyi ki forma giyiyorlar. Yoksa her sabah okula geç kalacaklardı yani.
Neyse.
Hadi.
Haluk'un elinde olsa tuvalete bile arabayla gidecek.
Kimse senin kocan gibi sportif değil hayatım. Ne yapalım böyle?
Orası öyle. Yani Haluk yürüsün spor yapsın diye herkes seferber oldu.
Ya hadi çıkalım artık. Biz daha gitmedik, karneler dağıtılacak.
Tamam.
Anne saçım güzel mi?
Bakayım çok güzel oldu. Çok güzel. Hadi Tuna.
Bir dakika, bir dakika. Çocuklar gelin şuraya ailecek şöyle bir.
Hadi bir gelin.
Herkes bir şeydeyiz.
Ha videoda mısın?
Evet, şu anda yavaş yavaş ailecek karne almak üzere yola çıkıyoruz. İşte bütün aile şu anda buradayız. Merve el salla, el salla. Orçun sen de salla, Gönül sen. Şu anda Merve ve Orçun'un karnesini almaya gidiyoruz. Merve.
Babacığım bak şu an istediğin kadar çekebilirsin. Hazırlıklıyım.
Hadi, hadi, hadi yürü Tuna, geç kalacağız, yürü.
Evet, şu anda kapıya doğru gidiyoruz.
Hadi çocuklar.
Karneler bakalım nasıl? Hep birlikte karnelerin nasıl olduğunu göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gitmenize izin vermedik diye hala kızgın değilsiniz değil mi?
Yok be kızım, aşk olsun. Unuttuk bile biz onu değil mi Gönül?
Ne kızgınım ne kırgınım.
Hiç.
Gayet iyiyim.
Güzel. O zaman çıkmadan bir fotoğraf çekelim ailece.
Hadi.
Tamam hadi gel.
Gelin, gelin, gelin şöyle. Herkes gelsin. Şöyle bakın, güzel. Ay çok güzel çıktı. Heh.
Tuna beni bir de ikisiyle çeker misin?
Çekelim. Geç aralarına geç.
Durun çocuklar araya geçeyim.
Geç aralarına geç Gönül. Heh. Geçin. Çekiyorum.
Baba şişman çekme.
Yok kızım, yok güzel.
Güzel çek. Aşağıdan aşağıdan.
Evet Tuna aşağıdan çekiyorsun. Yukarıdan çek ki zayıf çıkalım.
Tamam. Çek, 34 beden çıktınız yemin ederim. <laughs> Gönül, beni bir çeksene.
Beni de Orçun'la çeker misin baba?
Çekerim tabii. Geç, geç. Tamam. Bir dakika. Şöyle yukarıdan çekeyim bir tane de. Heh. Gönül bizi çeksene şimdi.
Gel bir Orçun'la bir tane bizim ikimizin hadi.
Tamam. Peki.
Anne ol. Hadi.
Ama bir de beni tek çeksene tek.
Tamam, tek çekeyim. Tamam.
Güzel çek. Yukarıdan çek Tuna.
Yukarıdan evet ya. Herkes aşağıdan çekiyor.
Tamam, tamam çekiyorum. Tamam. Tamam.
Şimdi beni Gönül ablayla ikili çeker misin?
Dur.
Çekeyim kızım.
Güzel abla şey.
Tamam çekiyorum ben.
Yukarıdan.
Tamam. Çektim. Bak beğenecek misin? Bak bakayım.
Bakayım. Ay yok ya bu ne? Bir daha.
Bir de iyi güzel çıktı ama.
Bir daha çek, bir daha çek. Biraz şey çıkartmışsın bizi. Yukarıdan çek.
Bir dakika tamam çekiyorum şöyle. Şu arkası biraz şöyle yapın. Ha? Ha, gelin. Tamam.
Bakalım. Göster.
Tamam tamam işte. Şimdi beni çeker misiniz siz?
Oldu.
Ha Tuna abi de beni tek çekebilir misin ya? Şöyle öz.
Tek mi çekeyim? Bir dakika.
Gel gel gel.
Çekiyorum. Tamam. Gönül bir.
Sizin ikinizin var mıydı resmi?
Bakayım bir de.
Bizim ikimizin yok.
Ay
Ha sağ ol Tuna abi.
Var mı?
ikinizin resmi yok. İkinizin resmi yok.
Var mıydı? Çektik sanki. Bir daha çekelim.
Bir daha çekin, bir daha çekin.
Sonra benim çekeceğiz ama yani şey yapmayın. Tamam mı?
Yalnız bu fotoğrafla ben size bir şey söyleyeyim mi? Çektire çektire geç kalacaksınız.
Ay çok güzel. Ay şunları.
Baloya en geç giden siz olacaksınız yani.
Yani beni bir çeksenize.
Ay evet çok geç kaldık hadi.
Evet, evet. Geç kaldı bunlar.
Benim.
Hadi yürüyün.
Ha benim Gönül benim.
Hiçbir şarkı kaçırmak istemiyorum ben.
Tuna sonra sonra. Sonra.
Nasıl sonra? Benim.
Sonra. Hadi çocuklar geç kalmayın.
Benim.
Ya dönünce çekelim hadi.
Niye dönecek?
Hadi, hadi güle güle. Güle güle.
Gönül. Görüşürüz.
Sonra Tuna.
Benim kime?
Hadi güle güle. Ne?
Ya benim fotoğrafım yok Gönül.
Canım onlar geldikten sonra çekeceğiz. Hadi biz de hazırlanalım.
Ya ne demek ya? Herkes çektirdi.
Hazırlanalım.
Neye hazırlanıyoruz Gönül? Yani niye benim fotoğrafım olmuyor ya?
Hadi hadi Tuna hadi.
Ya ne hadis ya? Allah her şey zaman buluyorsunuz. Ben de fotoğraf çektim mi zaman bulamıyorsunuz Gönül? Aşk olsun yani ama ya.
Size inanmıyorum ya. Gizlice mezuniyet balosuna gelmek ne demek?
Ya insan çocukların arkasından iş çevirir mi ya?
Ne biçim konuşmak anneyle bu? Ha?
Ya annemize babamıza güvenmeyeceksek kime güveneceğiz? Hem Sertaç abi sen de yalanmışsın.
Evet.
Hiç bana kızmayın. Ben onlara doğruyu söyleyelim demiştim.
Sertaç sus!
Uzun bir süre hiçbirinizle konuşmak istemiyorum.
Bebeğim niye böyle yapıyorsun? Herkesin annesi babası gelmişti gizlice seyretmek için.
Hayret Özlem 40 yılın başı doğru bir şey söyledi yani. Doğru söylüyor kızım, ne var yani bunda? Herkesin annesi babası geldi. Yani sadece siz rezil olmadınız. Olduysa herkes rezil oldu yani. Öyle düşün.
Evet, yani ne oldu yani geldik sizi izlediysek, gördükse çok mu kötü bir şey yaptık yani?
Ay ben odama gidiyorum, tamam yeter.
Ben de.
Aman gidin.
Ay bebeğim ya. Ay.
Gidin çocuklar, sonuna kadar arkanızdayım. Sakın annenizi babanızı örnek almayın, onlar gibi olmayın. Dürüst olun.
Delirtecek bu adam beni Gönül ya.
Tamam tamam.
Sertaç bak seni öldüreceğim. Sus diyorum sus. Ay.
Ne yapayım efendim, yalan mı söyleyeyim?
Söyle kardeşim ya.
Söyle, söyle. Nedir yani bu? Her laftan çıkıyor ya.
Bıktım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.